Merhaba, onlinefalcilar.com Firuze'ye hoş geldiniz. Oğlak burçları ve yükselen burcu Oğlak olanlar. Evet, bakalım Mayıs ayı gündemini değerlendirmek üzere burada bulunuyoruz. Bakalım Mayıs ayında neler yaşayacağız, neler olacak? Şunu da şöyle biraz çevirelim. Evet efendim, ben kartlarınızı karıştırırken lütfen siz de benim titreşimime ortak olmaya çalışın. Birlikte kartlarınızda güzel enerjilerinizle güzel bir açılım gerçekleştirmek istiyorum sevgili oğlaklar. Bu arada ben kartlarınızı kesiyorum ve bu arada hemen aramıza yeni katılanlar için bir şey belirtmek istiyorum. Buradaki yorumların hiçbiri biliyorsunuz artık kişiye özel yorumlar değil. Eğer kişiye özel yorumlar almak isterseniz onlinefalcilar.com sitesini ziyaret edebilirsiniz. Oradaki çevrimiçi yorumcularımızın kodunu tuşlayarak hemen kişiye özel yorumlar alabilirsiniz. Aynı zamanda yine 0888 228 77 00 arayıp bir tuşlayarak da Türkiye'nin en iyi uzman yorumcularıyla anında birebir görüşebilirsiniz. Efendim bakalım sevgili oğlaklar, bu arada benim de ay burcum oğlak biliyorsunuz. Neler yaşayacağız bakalım Mayıs ayında, gündemimizi neler meşgul edecek? Evet efendim. <laughs> Mayıs ayının ilk haftasında özellikle 4'ü gibi bir şeylerle savaşmaktan artık bıkabiliriz. Yani biraz böyle dinlenmek isteyebiliriz ya da küçük bir tatil yapmak isteyebiliriz. Belki küçük bir kaçamak yapmak isteyebiliriz sevgili oğlaklar. Bu da bizim aslında tarihi bir zamana geçişimize neden olacak gibi görünüyor. Güzel enerjiler alıyoruz. Yine ilk haftaya baktığımızda ilerleme arzusu içerisinde olacağız. Yani yaptığımız, ettiğimiz hiçbir şey belki bizi tatmin etmeyecek. İşte daha iyisi, daha iyisi, daha iyisi diyebiliriz sevgili oğlaklar. Ve daha anlamlı bir şeyler isteyebiliriz hayatımızda. Her konuyla ilişkili olabilir tabii bu. Yine ilk haftada tarihimiz çok açık olacak. Aa, harika, buna bayıldım. Ve yine sezgilerimize de güvenebileceğimiz bir hafta gibi görünüyor. İkinci haftamıza baktığımızda, evet sevgili oğlaklar, sınırsız bir bolluk olacak hayatımızda. Hayallerimizi gerçekleştirebileceğiz. Hem kendimizi hem de başkalarını besleyebilecek kadar böyle büyük bir belki de sermayeye, belki bir servete, belki güzel paralara da yaklaşmış olacağız ikinci haftada. Yine ikinci haftada yeni bir başlangıcımız olabilir ya da bir başlangıç yapacaksak ikinci haftanın enerjisini kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bu başlangıcınız yapacak olursanız eğer ikinci haftada çok da verimli görünüyor. Bu başlangıcı yapmayı düşünüyorsanız lütfen ikinci haftanın enerjisini değerlendirin. Her konuda olabilir bu başlangıcınız. Sizin başlangıcınız nedir bilemiyorum. Belki aşk, belki iş, belki başka bir şey. Ama güzel enerjiler alacağınız bir hafta olacak. Özellikle Mayıs ayının ikinci haftasını tavsiye ediyorum.
Yine Mayıs ayının ikinci haftasında iç dünyanıza birazcık yolculuk etmek isteyebilirsiniz. Kendinizi keşfetmek isteyebilirsiniz. İnsan aslında en iyi kendini tanıdığını düşünür ama en zor tanıyabildiği şey kendisiyle alakalı, bilebildiği şey kendisiyle ilgili şeylerdir. O nedenle zaman zaman bunu yapmak gerekiyor. Meditasyonlarla, işte belki huzurumuzu sağlayacak bir müzikle, belki ne bileyim yağmurla birlikte bir kahveyle bile bunu yapabilirsiniz. Çok uzun olmasına da gerek yok. Belki 10 dakikada, belki 2 dakikada bile iç dünyanıza yolculuk edip aslında ne istediğinizi değerlendirmeniz lazım. Çünkü zihnimiz bazen susmuyor biliyorsunuz. O 2 dakikada bile zihnimizi susturduğumuzda birçok gerçeği daha net görebileceğiz sevgili oğlaklar. Yine ikinci haftada eğer resmi konularla ilgili bir işiniz varsa bu size aydınlıkla geri dönecek. İkinci haftanın enerjisini mutlaka değerlendirin. Üçüncü haftamıza geldiğimizde, evet, biraz kafamız karışmış olabilir geçmişte. Birileriyle böyle birazcık işte sert münakaşalar ya da işte ağız dalaşları ya da ne bileyim böyle biraz bir sıkıntılar yaşamış olabiliriz. Ama üçüncü haftada affedicilik ve şefkat enerjileri görünüyor burada. Eğer bir uzlaşmasızlık varsa birileri aramızda bunlar olumlu bir şekilde sonuçlanacak. Yine bazı gerçeklerle yüzleşmek zorunda kalabiliriz. Bunlar bizi korkutmasın çünkü gerçeklerle savaşmayı öğrenemezsek bu hayat maalesef yürümüyor sevgili oğlaklar. Yine üçüncü haftaya baktığımızda bir karar vermek zorunda kalabilirsiniz. Özellikle bu ayın başında vermeniz gereken bir karar da olabilir bu karar. Hani ilk haftada vermeniz gerekiyordur ama işte erteliyorsunuzdur. İşte ne yapacağınızı tam bilemediğiniz için işte bu şimdi olmasın da şu an sonra acaba yapsam mı yapmasam mı dediğiniz bir şeyler varsa eğer artık üçüncü haftada bunu biraz hızlandırmanız gerekebilir. Ve yine eğer birinci haftadan itibaren ya da daha öncesinde aranızda sürtüşmeler olan birileri de varsa bu hafta güzel bir enerji alıyorsunuz. Zıtlıklar bitiyor. Dördüncü haftaya geldiğimizde evet, aile hayatınız çok iyi görünüyor sevgili oğlaklar dördüncü haftada. Finansal güvenlik konusunda da güzel enerjiler alıyorsunuz. Çok küçük belki şeyler sizi mutlu ediyor ve o mutluluklar belki de sizin için en önemli şeyler. Böyle sabun köpüğü gibi düşünmeyin bunları. Bazen küçük mutluluklar insanların yaşama sevincini oluşturur biliyorsunuz. Belki de hayatımızın yapı taşları o küçük mutluluklardan geçiyor. Yine dördüncü haftaya baktığımızda Bazı insanlarla ilgili olarak işte kendinize zaman ayrılmasını isteyebilirsiniz. Ya da işte ne bileyim belki böyle borç verilmesini, işte destek olunmasını maddi manevi anlamda çevrenizdeki insanlardan destek bekleyebilirsiniz. Ve yine bir kredi alıp borçları ödeme gibi bir durumunuz da söz konusu olabilir. Bu arada kendinizi belki belli konularda böyle çıkmazda falan hissedebilirsiniz ama bu krediniz ve bu borçlarınızı ödeme durumunuz Mayıs ayının sonunda gerçekleşecek. Güzel bir değişim yaşayacaksınız sevgili oğlaklar. Oğlaklar için bakalım bu ayın gündemini en çok neler teşkil edecek, neler olacak? Hemen onlara bir göz atalım istiyorum. Evet, güçlenme ve özgüven kazanma durumları gündeminizde olacak bu ay. Ayrıca barışma ve yeniden başlangıçlar gündeminizde olacak bu ay sevgili oğlaklar. Ve yine iyi ve kötüyü birbirinden ayırabileceğiniz bir ay olacak. Yani hani artık böyle gözünüzün önüne patır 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 her şey serilecek. Aa, bu iyi mi? Bu kötüymüş diyebileceğiniz, böyle bir dengeyi kurabileceğiniz, eşitlenebileceğiniz bir ay olacağını görüyorum. Hemen şimdi aşk melek kartlarınıza da bir göz atmak istiyorum. Hemen bakalım sevgili oğlakların Mayıs ayı aşk melek kartları onlar için ne mesaj verecek? Hemen bakıyorum. Evet, çok güzel. Harika bir kart. Bakın hemen size de göstermek istiyorum. Seni düşünüyor. Evet, hemen size de mesajını okuyacağım. Sevgi ve güzellik yaşamına doğru akıyor sevgili oğlak. Telefonda, mesajlarla, beklenmedik detaylarla küçük sürprizler yakında seninle birlikte olabilir bu ay. Ayrıca senden ilgi bekliyor aşkın sevgili oğlak. Ve yine ışık seni destekleyecek. Aşkta mutluluk zamanı görünüyor sevgili oğlaklara. Harika bir açılım yine bizimle beraber oldu. Bizimle ilk kez tanışıyorsanız lütfen arkadaşlarınızla bizi tanıştırın. Lütfen bizi sosyal mecralarda, sosyal platformlarda paylaşın. Ve bu arada eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız lütfen şuradaki butona tıklayıp kanalımıza abone olun. Hoşça kalın. Mutlu günler, mutlu yarınlar sizinle birlikte olsun.